Değerli dostlar, bugün size çok dokunaklı bir hikaye anlatmak istiyorum. Sally, küçük kardeşi George hakkında anne ve babasının anlattıklarını duyduğunda daha sekiz yaşındaydı. Kardeşi çok hastaydı ve onu kurtarabilmek için ellerinden ne geliyorsa yapmışlardı. George'un yalnızca çok pahalıya mal olan bir ameliyatla kurtulma şansı vardı. Fakat bunun için yeterli paraları yoktu. Babasının umutsuz bir şekilde annesine şöyle fısıldadığını duymuştu Sally: "Yalnızca bir mucize onu kurtarabilir." Bu sözleri duyar duymaz usulca kendi odasına gitti Sally. İlginç şekilde olan kumbarasını gizlediği yerden çıkartarak içindeki paraları yavaşça yere dökerek saymaya başladı. Yanılgıya düşmemek için de tam üç kez saydı kumbaradan çıkarttığı bozuk paraları. Sonra hepsini de cebine koyarak aceleyle evden çıkıp köşedeki eczaneye gitti. Eczacının dikkatini çekebilmek için de büyük bir sabırla bekledi. Çünkü eczacı çok yoğundu ve bir adama ilaçları nasıl kullanacağını anlatıyordu. Bu yoğun çalışmanın arasında sekiz yaşındaki Sally ile ilgilenecek kadar zamanı yoktu. Ama çocuğun ısrarla beklediğini görünce "Evet, ne istiyorsun bakalım?" diye sordu. "Biraz acele et, gördüğün gibi beyefendi ile ilgileniyorum" diyerek yanındaki şık giyimli adamı gösterdi. Sally, "Kardeşim" dedi. Sessizce yutkunduktan sonra konuşmasına devam etti. Kardeşim, kardeşim çok hasta. Bir mucize almak istiyorum. Eczacı Sally'e bakarak şaşkın bir şekilde "Anlayamadım" dedi. Şey, e, babam onu ancak bir mucize kurtarabilir dedi. Bir mucize kaç paradır bayım? Eczacı bu kez Sally'e sevgi ve acımayla baktı. "Üzgünüm küçük kız ama biz burada mucize satmıyoruz. Sana yardımcı olamayacağım" dedi. Sally o kadar kolay vazgeçmek istemedi. Eczacının gözlerinin içine bakarak "Karşılığını ödemek için param var benim. Bana yalnızca fiyatını söylemeniz yeterli" dedi. Bu arada yanlarında bulunan iyi giyimli bey Sally'e dönerek "Ne tür bir mucize gerekiyor kardeşin için küçük hanım?" diye sordu. "Bilmiyorum" dedi Sally. Sonra gözlerinden aşağı süzülen yaşlara aldırmaksızın devam etti. "Tek bildiğim o çok hasta ve annem ve babam eğer ameliyat olmazsa öleceğini söylediler. Ayrıca ailemin de onun ameliyatı için ödeyecekleri paraları yok. Ama babam onu ancak yalnız bir mucize kurtarabilir deyince ben de paralarımı alıp buraya geldim. Ne kadar paran var diye sordu iyi giyimli adam. Bir dolar ve on bir sent dedi Sally. Ve Dünyadaki tüm param hepsi bu kadar. Bu iyi bir şans. Küçük kardeşini kurtarmak için yeterince paraya sahipsin dedi iyi giyimli adam. Bir eline parayı aldı, öteki eliyle de Sally'nin elini tutarak beni yaşadığın yere götürür müsün lütfen diye sordu. Küçük kardeşini ve aileni tanımak istiyorum. İyi giyimli adam Doktor Charlton Armstrong'tu ve George'un ameliyatını yapabilecek kadar iyi bir cerrahtı. Ameliyat başarıyla sonuçlanmış ve aile hiçbir ödeme yapmamıştı. Hep birlikte mutluluk içinde evlerine döndükleri zaman hala yaşadıkları olayların etkisinden kurtulamamışlardı. Anne, hala inanamıyorum. Bu ameliyat bir mucize. Doğrusu maliyeti ne kadardır merak ediyorum dedi. Sally kendi kendine gülümsedi. O bir mucizenin kaça mal olduğunu çok iyi biliyordu. Tam tamına bir dolar on bir sent. Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, kıymetli gençler. Emin olun, dünyayı sevgi ve iyilik kurtaracak. Kalbinde bu güzellikleri yeşertenlerin sayısının artması, hayatın bir gül bahçesine dönmesi dileklerimle hepinizi Allah'a emanet ediyorum.